Merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalımıza, sefalar getirdiniz. Evet, Fulya Fundam'ın, Meleğimin teyzeleri, ablaları. Hepinize hayırlı cumalar. Cumanız mübarek olsun. Hayırlı kandiller.
Evet.
Hem cuma hem kandil bugün. Rabbim hepinizin içinden geçen duaları, dileklerinizi kabul etsin inşallah.
Amin.
Amin.
Hepimiz amin diyelim birbirimiz için. Evet, biz bugün ne yapıyoruz? Hemen şöyle cezvemizde gördüğünüz gibi sütlü kahve yapıyorum. Dedim güne şöyle bir Türk kahvesiyle başlayalım. Biz normalde Türk kahvesi tüketen bir aile değildik arkadaşlar. Bunu videolarımızda görmüşsünüzdür. Sağ olsun arkadaşlarım Türkiye'den falan gelince kahve getirirdi. Hep tarihini geçirir çöpe atardım kahveleri. Ta ki bir hafta önceye kadar. <laughs> Artık şimdi aynen kahve içmeye başladık.
O zaman her şey işte.
Ne olduysa bilmiyorum.
Hayatımız değişti. Hayatımız değişti.
Şimdiye kadar yani hata yapmışız. Bırak şeyi, Nescafe'yi, işte şöyle Türk kahvesi varken misler gibi.
Evet.
Evet arkadaşlar, alıştık yani. Hemen şöyle bir yanına bir şeyler hazırladım. Kendimize kahve, Meleğim de orada kakao yapıyor. Şöyle bir içelim. Güne hızlısıyla başlayalım değil mi Melih? Geç bile kaldık teyzeleri.
Evet. Aynen.
Hadi bakalım. Bu da açıkmış az ama.
Kolay gelsin.
<laughs> Evet arkadaşlar, vallahi terlikli merlikli böyle halime bakmayın. Neredeyse 2 saatten beri temizlik yapıyorum depomuzda. Biliyorsunuz evimizde inşaat vardı. İnşaat olunca da böyle her yer dağılıyor. Sildim süpürdüm biraz.
Allah aşkına inşaat bitti.
Aynen şöyle evde bayağı bir maskemiz varmış. Şeyden de almıştık pazardan. Bunu çok olmuşuz herhalde alalı.
Olsun, tarih geçmiyor bundan.
Aynen geçmiyor. Vallahi bayağı maskemiz oldu. Şöyle koyayım da. Hatta şu açılmış. Şöyle birazcık düzene koydum arkadaşlar. Nasıl oldu bilmiyorum. Dün su almıştık sulardan. Akşam indirdik. Onlar buralardaydı böyle. Biraz suları idarelik şöyle şey yaptım. İdare sıraladım. Bak, vallahi aynı eriklimiz kaldı bir tane.
Sokmuşum biz ama.
Onu da oraya koydum.
O Ayzan'a gazabı.
En son şu bölümüm kaldı. Orayı hiç görmeyin.
Şimdi bu turşuları da ekstra buraya ne için koyduk hanım?
Turşularla.
Suyu falan akarsa değil mi diye.
Evet, turşularımın suyu akarsa diye şöyle leğeni de koydum altına. Şimdi şurayı temiz bezle sileceğim. Onları sıralayacağım artık. Vallahi maşallah gene şey oldu. Şunlar da <laughs> şimdi diyeceksiniz ki bunlar niye böyle? Vallahi bizim alt katta çocuklar böyle oyun oynarken, eşim tamir ederken böyle alıp alıp ağzına atıyor. O yüzden sanarsınız ki fare girmiş.
Yapıyor biraz, yapıyor biraz yaramazlık.
Açıp açıp böyle yemişler.
Ne faresi ya? Ben <laughs> girdim arasına.
Ara sıra böyle fareler giriyor bizim evde.
Ya şu çalışırken insan canı çekiyor, ne yapalım?
Aynen olsun, önemli değil. Vallahi yoruldum ama değdi. Şöyle Nutellalarımızı şimdi çoğu kişi ben yeni gelen takipçilerimiz var sağ olsunlar. Hepsi hoş geldiler.
Bizim için de depomuzu çeker misiniz? Hep bize diyorlardı. Vallahi pek değişen bir şey yok aslında. Hep bazı şeyler yeniyor. Yerisine tekrar yenisini alıp koyuyoruz.
Evet. Yani şimdi bu komple biz Nutella'yı bir alışta almadık. Diyelim ki burada reklama geliyor alıyoruz. Burada reklama geliyor alıyoruz.
Evet. Zaten de bütün şeyler yani uzun tarihli. Bazen diyorlar işte siz buraya.
Hatta en çok soru bence o. Yani
Evet. Siz bunları alıp çöpe mi atıyorsunuz? Her zaman deponuz böyle dolu diyorlar.
bayatlıyor mu diyor. Bayatlama şansı yok kardeşlerim. Bayatlama şansı yok bizim evde öyle.
Evet. Unlarımı da böyle dizdim. Güzelce vallahi bayağı şöyle 2, 3, 4.
Bu unları göstermiş değil mi geçen videoda en son?
Evet. Unlarımızı göstermiştik. Unlar iki şeyden herhalde. Bir Netto'dan.
Hı-hı. Bir de
Bunlar Netto'nun olması lazım. Evet. Netto şu sarılar. Kaufland'ın unları. Bunlar da Penny'nin unları.
peynir unu.
Evet.
Evet.
Penny'den bayağı bir almıştım. Ondan sonra şöyle çaylarımı aldım. Vallahi bizim evde çay dayanmıyor arkadaşlar. Şöyle biz bunları şu ikisini diyelim ki şundan 4 kaşık çaydanlığı koyuyorsam bir kaşık da bundan koyuyorum böyle.
Çaykur'da.
Bundan çok fazla koymuyorum. Çünkü o zaman çok acı oluyor.
Tabii ki.
Mutlaka ikisini böyle karıştırıyorum. Güzelce sıraladım. Bunları da böyle dursunlar. Arada bir dağılıyor. Makarna bölümü yaptım. Çünkü alışveriş yaptığımda çocuklar falan böyle indiriyorlar aşağıya. Bayağı bir karışmış.
Şimdi bir de en büyük sorunu biliyor musun hanım? Bak şu burada peynir görüyorum bak. Beyaz peynir.
Evet, hemen göstereyim şöyle.
En büyük soru kardeşim bozulmuyor mu? Vallahi daha bu zamana peynir atmadık. Bozulmadı da.
Ay, şöyle bile yani sizlere buradan şey yapamam da buz gibi.
Ya bizim burası kera olduğu için, yerin altı olduğu için 10 derece ne düşer ne iner.
Aynen.
Sabittir. Kışın biraz daha soğuk olur.
Hiçbir şey olmuyor.
Yani bir de bu oda şeye bağlı, dışarı bağlı olduğu için şuradan soğuk görüyor.
Ne ararsanız var yani, böyle tencereye konacak, şeye koyacak. Hemen şöyle sizlere yağlarımı göstereyim. Allah şükür artık bayağı bir yağım oldu.
Evet.
Hiç yağımız yoktu. Bakın burada da var böyle.
Evet. Asıl bombayı patlatam. Asıl bombayı.
Farklı farklı. Arkadaşlar vallahi sizlere hep diyorum benim kalbimde bir şey durmuyor.
Asıl bombayı patlatam.
Yani kalbimde ne varsa ağzımda da aynısı.
Hanım <laughs> böyle sen bana bakayım. Ben sana ayarlı kafanı ağrıma.
<laughs> Önemli değil. Ne diyecektim ya? He. Ucuz bir şey aldığımda hemen sizlere haber veriyorum. Siz de gidin alın diye.
Duramıyoruz ya.
Aynen.
Söyle.
Vallahi ben duramam yani böyle şeytanlık yapamam. Ben alıyorsam siz de alın. Ucuz ucuz yağlar buldum arkadaşlar. Vallahi gidin hemen siz de alın.
Evet.
Hemen şeyde böyle yanlış anlaşılma olmasın. Tarihi de şurada yazıyor. 2023 bakın arkadaşlar. 8. ayın 17'si.
Dolduruş tarihi 2022.
Evet.
Daha 8. ay doldurmuş.
Evet. 2023 8. ayın 17'sine kadar bu yağları kullanabilirsiniz.
Bazı kardeşlerimiz diyordu ki yağın üstünde tarih yok diyordu. Var. Her yerde var.
Evet. Bakın gördüğünüz gibi burada zaten tarihsiz hiçbir şey olmuyor. Vallahi gidin arkadaşlar siz de alın. 1'er euroya yağları gördüğünüz gibi.
Evet, asıl bomba geldi. Bir oraya arkadaşlar. 1 litre. Ne yağıydı bu?
Sonnenblumen yani ayçiçek yağı.
Ayçiçek yağı bir oraya.
Evet. 1 euroya ben dedim vallahi evde dursun en azından bir şeye kadar işte. Neredeyse bir sene var değil mi?
Evet.
Bir sene diyebiliriz. 8, 9, 10.
Tabii bir sene ya.
Aynen aynen. Evet bir senesi var. Bakın ben böyle yağlarımı aldım koydum. Daha burada da var.
Biraz yağımda şöyle. Oğlumun arabasında işe gitti. Onlar kaldı. Akşam artık onları indiririm.
Evet arkadaşlar, nereden buldun diye sorabilirsiniz tabii ki. Hakkınız. Soracağız. Nereden bulduk bu yağları hanım?
Vallahi şeyleri Türk bakkalından.
Evet.
Ben hep sizlere söylüyorum. Farklı farklı marketlere ben girip çıkmayı seviyorum diye.
Evet.
Hep bakıyorum. Şimdi demeyin yani ucuz olunca herkes almıştır, bize kalmamıştır diye. Palet palet yığılıydı arkadaşlar. O yüzden hiç şeyi tereddüt etmeyin. Gidin alın. Hep dedim sizlere. Mesela böyle şeyleri ben bu markalı makarnaları 1 euroya indiğinde hep gösterdim.
Evet arkadaşlar, bize adresi sormayın. Adres söyleyemeyiz. Ya da isim söylemeyiz dükkanın. Reklama giriyor. Reklama girdim. YouTube'da başımız derde giriyor.
Evet.
Çevrenize bakın. Türk bakkalına bakın. Orada %100 bulursunuz.
Bir de YouTube'da şu da önemli. Biz bu gösterdiğimiz her şeyi kendi paramızla alıyoruz.
Tabi onu söylemeye
Kesinlikle reklam değildir. O yüzden belki böyle sizler YouTube izleyicisiniz. Bunları YouTube yapan insanlar biliyorlar. Parayla almadığınız her şeyi söylemek zorundasınız. Size reklam gelirse bu bir reklamdır diye zaten yukarıda yazması lazım.
Tabi. Onun için reklama girsin söyleyemem, kusura bakmayın.
Evet, şöyle geçeyim. Bizim her şeyimizi biz kendi paramızla aldık. Kesinlikle reklam değildir.
Evet.
Ben de bunları böyle bilmiyordum arkadaşlar. O yüzden YouTube'da böyle şeyler, yani YouTube'un hakkı var.
Tabi.
Size soruyor. Diyor ki para ödediniz mi ödemediniz mi?
Tabi onu soruyor, ona göre şey yapıyor. Arkadaşlar bizim çevremizde 6 yakın dükkan vardır. Biz değiş değiş ziyaret ederiz değil mi onları?
Evet gidiyorum, evet. Ben gidiyorum.
Merak. Bizim coğrafya merakı olduğu için.
Hep söylüyorum zaten farklı yerlere gittim diye. Bakın mesela buraya ekmek almış koymuşum. Lidl'den ekmeğimin daha 2 ya da 3 gün oldu alalı. Çok uzun şeyi var, tarihi var. Burada da yazıyor.
Tabi.
O yüzden şöyle.
Başka neler var bizim? Bakayım, mendiller çok değil. Çok yok.
Mendillerimiz bayağı bir az kaldı.
Evet.
Az önce bir paket aldım buradan. Yeterlice. Suyu da derseniz ki arkadaşlar bu kadar suyu niye aldınız diye. Son zamanlarda sularda da çok eksik var. Sular bulunmuyor yani marketlerde.
Bulunmuyor.
O yüzden sularımızı aldık. Bunları zaten hemen söyleyeyim indirimde. Sizlere hep söylüyorum. Hepsini ben bunları indirimde aldım.
Evet.
Böyle ekstradan gidip de yani pahalı alıp buraya size göstermek için koymadım.
Yani abartı bir şey yok burada depoda gördüğünüz gibi. Çok böyle abartı, böyle çok kilo kilo, koli koli yok.
Hayır. Şunu söyleyeyim. Bunları göstermiştik. Lidl'den almıştık. Geçenlerde bir bacımın birisi demiş ki tekrar tekrar yazmış. Ben Lidl'e gittim bulamadım işte. Siz bize yalan mı söylüyorsunuz? Bakın kardeşim. Benim vallahi yalan söyleyecek bir şeyim yok.
Aha.
Yani elime geçecek bir şey yok Lidl'den. Buradan da göstermiş oldum.
Yani.
Bu da aynısı Lidl'den. Ben gittim Lidl'e demiş siz bana yalan söylüyorsunuz. Bakın Lidl'den.
Evet. 1.29 aldık.
Lidl'den vallahi yalan söyleyecek bir şey yok. Benim elime geçen de yok.
Evet. Başka neler var hanım? Başka ne yaptın depoya koydun?
Ondan sonra vallahi bunlara bakın gördüğünüz gibi. Hepsi indirime geldiğinde böyle alıp alıp koyuyorum.
Evet.
Öyle video olsun diye ekstra gidip de alışveriş yapmıyorum.
Yani o. <laughs>
İhtiyacım varsa gidip alıyorum yani, o da yanlış anlaşılmasın.
Evet.
Burada böyle zaten işte aynen mesela bunlar böyle kocaman paketler indirime geldiğinde temizlik ürünlerimiz, her zaman gösterdiğimiz şampuanlarımız, onlar bayağı az kalmış da.
Başka temizlik ürünleri. El hijyen şeysi.
Evet,
Aa, şu ünlü şampuanlarımız.
ünlü şampuanlarımız dediğimiz gibi. Ondan sonra bu böyle şeyi halı, koltuk yıkama için süpürgeye kullanılan ilaç.
Kafamızı aratan makine.
Evet, bu arada sesim gitti.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi fındığımız da burada var.
Evet, şöyle bu sene Allah ağız tadıyla yedirsin.
Maşallah.
Bahçemizden olan fındıklarımız, bu kadar fındığımız oldu.
Evet.
Bunlar tabii ki Ümit Usta'nın ellerinden geçecek. Tek tek kıracak.
Yapacak bir şey yok. Bir makine yapmamız lazım, bulmamız lazım bir yerden.
Burası yazın yapmış olduğumuz konservelerimiz, melemenlik soslarımız daha var. Bunlardan böyle buraya sığanları koydum. Bunlar yine kendi bahçemizden böyle asma yapraklarımız. Suyla yapmıştım bunları böyle tuzlu suyla. Burası böyle dolu. Bunlar da böyle bahçemizden yine.
Acı biber.
<laughs> Acı biber, acı biber severseniz vallahi yemeğin yanında böyle.
Bizim Melis çok seviyor.
Şimdi niye biberi az, niye suyu çok derseniz benim çocuklar suyunu çok seviyor böyle kaşıklamayı.
Çorba gibi içiyorlar.
O yüzden aynen bunu da böyle yaptım.
Çorba gibi içiyorlar.
Dediğim gibi vallahi yoruldum ama olsun. Tertemiz oldu her yer. Burada da çay almışız böyle fazlalıkmış koydum.
Yukarıda var galiba da o. Evet arkadaşlar çok gördünüz.
Yukarıda var. Evet.
Çok gördünüz depoyu size.
Şöyle kamera önünde ben şey...
Çok gördüğünüz bir tuhaf oldu tabii.
Ya olabilir öyle. Yorulunca ben de genelde böyle yapıyorum.
Tabii.
Bazen
Aslında bugün biz hiçbir şey yapmayacaktık. Yatacaktık boru gibi ama nasip olmadı gene.
evet. Hadi bakalım. Vallahi temiz oldu. Benim de içime sindi. En son şu turşuları yerleştireyim arkadaşlar. Ondan sonra artık yavaş yavaş eve çıkalım. Değil mi?
Evet.